Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalımızdaki dördüncü bölümden herkese merhabalar. Dur, böyle bir karakteri görünce böyle konuşasım <laughs> geliyor. Ee, merhabalar dostlar. Gördüğünüz üzere şu anda e, sunucumuz birazcık farklı geliyor size. Çünkü bu sunucu arkadaşlar bizim videoda yaptığımız sunucu değil. Bu benim kendim sunucum. Kendi sunucum. Kendi arka planla oluşturduğum sunucu. Neden diyeceksiniz? Neden? Çünkü diğer paketi şu an açmaya üşendim ama mantık yine aynı. Zaten sistemi az çok biliyorsunuz, anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bugünkü videomuzda dostlar size üç adet yine söz verdiğimiz üzere scriptler vereceğim efendim. Ee, evet. Bizim arkadaşların istediği üzere arkadaşlar şu telefonu şu telefonu size vereceğim. Ama ee, dostlar şimdiden söylüyorum. Bu telefonu e, açacağınız bir serverda kullanırsanız herhangi bir problem oluşursa e, benim şeyimde değil dostlar. Benim ben bunun için size bir şey söz vermiyorum. Hani sıkıntı çıkmaz olmaz bulmaz demiyorum. Yalan olmuş olur çünkü. E, telefon tamamen çalışıyor bu arada. Herhangi hiçbir sıkıntısı yok. Full e, çalışır halde veriyorum. Sadece burada bir yazılım güncellemesi mevcut. Bunu kapatabilirsiniz config dosyasından görülmemesi için. E, aynı zamanda da açık kaynak kodlu olduğu için dostlar sunucunuz üzerinde ekstra geliştirmeye gidebilirsiniz ama geliştirecekseniz zaten bu videoda işiniz yok. Belki sizinle beraber bu telefonu geliştirip işte Face I D ekleriz, bir takım programlar ekleriz sonradan. Bunun sözünü daha şu an vermiyorum çünkü ee, bakalım, çünkü daha sunucumuzu çok oluşturma aşamasındayız. Ama bu telefonu size vereceğim dostlar. Gö- e, söylediğim gibi telefon full fix şekilde çalışıyor. Herhangi hiçbir sıkıntısı yok dostlar. Full çalışan bir telefon yani. Hangi telefon olduğunu da az çok anladınız dostlar. E, bu telefonu size tamamen bedava vereceğim. E, iyi kullanımlar diliyorum. Şöyle harita programı hepsi çalışıyor dostlar. Müzik programı aynı şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı dediğim gibi telefonun yok. İkinci olarak dostlar size bu e, videoda vereceğim bir sonraki script'i görmeniz için bu aracımızı aldık. Sultan iki çok da severim kendisini bu arada. Bayılıyorum. Şöyle çalıştıralım aracımızı. Ve <clears throat> garajımıza doğru gidelim. Fark ettiyseniz burada garaj yok. Normalde olması gereken bir yer. Ama garaj yok. Neden yok? Bu script'ten dolayı. Bu script'te şu anda sadece garaj script'i bu bu arada. üç adet yerimiz var. Yani üç adet garajımız var. Siz buna tabii ki de ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi.
Healing Most Rest. Bunları da kapatmayı göstereceğim size bu arada. Bu Q B'nin kendi altyapısında vermiş olduğu sistemler. Bunların hepsini biz kapatacağız sizle. Yavaş yavaş zaten sunucumuzu oluşturuyoruz dostlar. Arkadaşlarım şuraya geliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz. Pardon dur. Burada çalışması gerekiyor ya bunun. Yok, araç benim olmadığı için bu arada. Buna takılmayın. Şimdi kapattım dostlar. İndim. Şu arkadaşımıza geliyorsunuz. Aracınızı park ettikten sonra Open Garage diyorsunuz. Bunu Türkçeleştirebilirsiniz bu arada. Burada gördüğünüz gibi dostlarım, herhangi bir aracımız olmadığından dolayı ötürü e, aracınız yok diyor. Şimdi biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Gidip size e, sizle beraber bir araba satın alacağız arkadaşlar. Ve bunu buraya koyup siz de göreceksiniz ne şekil olduğunu. Heh. Geldim. Buradan kendime ben bir adet araba satın alacağım. Gelelim şuraya. Geldim babuş. Şuradan Vehicle Shop'ımı açtım. Buradan kendime herhangi bir araç edinelim. Buradan ne alalım abi? Şu stock availability, availability alamıyoruz. Çünkü neden? Paramız yok. Give item, şey pardon. Give cash. Give money. <laughs> Money is money lan. Ee, ne diyelim? Bank diyelim. Bankamıza, bankamıza bizim şöyle bir full para, güzel bir para versin. Girdik. Buradan muscle dedim. Şu aracımızı satın aldım dostlar. Bu arada gördüğünüz gibi anahtar scriptimiz. Benim kendi anahtar scriptim yazmış olduğum kendi script bu. Herhangi başka bir yerde bu aracın şey bu script yok. Bunu da size, size ileriki videolarda verebilirim belki, bilmiyorum, söz vermiyorum efendim. Şimdi aldık aracı. Garajımıza doğru biz bir yol alalım şöyle. Bu arada videolar birazcık geç geliyor, farkındayım. Ha, bekliyorsanız, bekleyen arkadaşlarımız varsa kendilerinden, kendi, <laughs> kendilerinden özür diliyorum. Birkaç problemim var şu anda. Ehliyetimi almak istiyorlar benim. Onunla uğraşıyorum. Ee, bundan dolayı kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu garaj script'in bu arada nasıl çalıştığına dair hiçbir fikir... Ha bak. Bir tane tit yaptım arkadaşlar. Araba gitti. Neden? Çünkü araba benim. Yani yanlış anlamayın da. Böyle geldim bu arkadaşa. Merhabalar, nasılsınız efendim? Bak geldim buraya. Burada bir adet aracım şu anda görü- görünüyor. Üzerine tıkladım dostlar. Burada aracımın ne kadar hasar aldığını, işte benzinini vesaire vesaire her şeyini görebiliyorum. Ee, bilginiz olsun. Buradan da spawn dediğimde zaten araç otomatik olarak geliyor. Şöyle bu arada aracınızı video falan çekiyorsanız gösterebilirsiniz. Veya canlı yayındaysanız şöyle gösterebilirsiniz. Spawn dedim arkadaşlar. Aracımız geldi. Gördüğünüz gibi. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi üçüncü size vereceğim şey neydi? Ben onu hatırlayamadım. O yüzden bir bakacağım sizin Şeyinde. Ee, şöyle bakalım. Ben size bu arada dördüncü bölüm diye de hazırladım. E, bu gösterdiğim scriptleri benim Discord'um üzerinden giriş yapıp alabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü bölümümüzü açalım. Burada garaj demişiz abi. Ee, ne demişiz? Ya Vehicle Shop lan, dur, Vehicle Shop. Bir de az önce arkadaşlar size gösterdiğim galeri scriptini e, vereceğim size. Onu da alıp e, kullanabileceksiniz. Şimdi aracımızı devrediyoruz dostlarım. Sunucumuzdan da çıkış yapıyoruz. Ben de size işlemlerin nasıl olacağını gösteriyorum. Bu benim kendi sunucum dostlar. Bakın, bu benim kendi sunucum. Benim burada size vereceğim birinci script telefon scripti. E, normalde dostlar bunu kurması bayağı bir zor. Bayağı bir sıkıntılı bir e, süreç. Fakat e, benim size vereceğim telefon tamamen Qbcore altyapısına uyarlanmış şekilde veriyorum. Bundan dolayı siz hiç zorlanmayacaksınız. Rahat olun bu konuda. Bu arada sunucumuzda tableti de var. Fakat ben size bu bölüm tableti vermiyorum. Neden vermiyorum? Çünkü ya bir, bir bölüm daha çekmemiz lazım yani. Onda da tableti veririz. Şimdi L B phone attık içine. Bu dosyayı size vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu dosyayı aldınız, indirdiniz. Şey. Ha, şu an bakın, bu bizim normalde her videoda gördüğünüz sunucumuza kuralım. Mesela bu sunucuda yoktu bildiğim kadarıyla. Evet ve yok, evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum ben? Real Vehicle Shop alıyorum ilk öncelikle, eklentiler kısmına Real Vehicle Shop'ı atıyorum. Buradan geliyorum. Bunun skalini okutuyorum. Bu zaten basit, biliyorsunuz, sistem hep aynı. Lokal kısmına giriyorum arkadaşlar. Buradan istediğiniz dile buraya yazarak ayarlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada da Türkçesi ve İngilizcesi var. Ee, Vehicle Shop'ın yani galeri sisteminin. Onun sonrasında <clears throat> bunun içine bu iki tanesini de atıyorum. Bakın, şu ikisini de tutup bu şekilde atıyorum. Attım. İkisini de içine. Ee, ensure'lamama gerek yok. Sadece telefonun içine giriyorum. Bunu okutuyorum. Inventory item diyor. Bu itemi alıyorum buradan. Ha, bu arada ben onu şey yapayım ya, dur. Ee, sıfırdan kurduğumu unuttum. Video. altmış dörtlü bir şey değil mi bu? altmış beş aynen. Şuraya bir okuttum. Okuttum. Evet. Buradan inventory item diyor. Buna C T R L C yaptım. Yani kopyaladım. Buradan O X inventory'me geldim dostlar. Buradan web'in içine girdim. Images'in image'lerin içine bunu şu şekilde attım. Bu da şunu şuna yarıyor aslında, hani telefonu üzerinize bastığınızda veya herhangi bir yerden satın aldığınızda dostlar, e, envanterinizde P N G'si yani görüntü olarak da görünmesini sağlıyor. Şimdi tekrar telefona geliyorum. Eklentiler.
Telefonu nereye attım ya ben? Ulan ben telefonu nereye attım? Gene atalım. Bunun içine atıyoruz. Ben nereye attım ya bunu? Ben başka bir yere mi attım bunu? Umarım atmamışımdır. Neyse. Geldim L B phone'un içine girdim arkadaşlar. Puskalini okuttuk. İtemini attık. Şimdi bir saniye ben shared, shared, shared kısmına gerek yok ya. Phone olarak geçiyor zaten direkt. Bunlar tamamen e, telefonun şeyleri, bunlara oynaşmayın, bozarsınız. Sonra e, düzeltemezsiniz yani, öyle söyleyeyim size. E, bunu attık. Real Vehicle Shop'ımızı attık da Vehicle Shop'ı nereye attık? Ha, şurada Vehicle Shop. Tamam. Ve garaj sistemimiz arkadaşlar. Garaj sistemimi direkt bunun içine atıyorum. Buradan geri geliyorum şimdi. Tamam mı? Q B kısmına giriyorum. Garaj diyorum. Q B garaj çıkacak buradan. Buradan Q B garajımı kaldırıyorum. Hı, tamam. Q B phone'u da silebilirsiniz. Tamam. Başka ne kurduk? Real Vehicle Shop. Q B'nin içine giriyoruz. Vehicle Shop. Vehicle Shop şurada. Vehicle Shop'ı da siliyoruz. Sildik Vehicle Shop'ı da. Bir de Q B phone'u sileceğiz. Phone. Varsa tabii. Ha, var. Q B phone'u siliyorum buradan gelip. Neden? Çakışmasın. Sildim bunu da. Bunu da sildim. Ve her şey kuruldu. Şu anda bütün sistem hazır bir şekilde çalışıyor. Şimdi sunucumu başlatıyorum. Ee, diğer paketi çalıştırıp üstüne bu paketi çalıştırdığım için arkadaşlar birazcık sıkıntı yaşanabilir. Ama önemsiz. Boş verin. E, sıkıntı dediğim e, uzun sürebilir açılmaz. Evet, videolar neden gecikiyor? Normalde ben bunu gece gündüz atarım yani her gün bir video size atarım fakat bu aralar e, birazcık sıkıntılıyım dediğim gibi e, ehliyetimi alma e, şeyleri var. Almak istiyorlar. Sunucumuz açıldı. Bir bakalım şöyle. Buradan panelimiz burada. Panelimize girdik. Buradan L B yazacağız şimdi. L B telefon çalışıyor. Probu çalışıyor telefonun. Buradan herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Buradan arkadaşlar buradan diyor ki bak, ha şunu unuttum. Aynen bak şimdi ilk çalıştırdığımızda şu şunu söylüyor. Diyor ki sunucuyu diyor tekrar başlat e, ki telefon tamamen çalışabilsin. Bu da e, telefona update gelmiş, işte onu gösteriyor aslında bakarsanız. Şimdi ben ne yapıyorum? Buradan sunucumu bir kere kapatıyorum dostlar. Buradan geliyorum. Tekrardan açıyorum. Şu an açılmaya başladı. Buradan giriş yapabiliriz.
Yaptık. Live konsola geldik. Tamam diyor. Bakın herhangi bir hata burada yok. Herhangi bir hata burada yok. Gördüğünüz gibi. Ee, onun sonrasında ne eklemiştik? S Garage değil mi? S Garage çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Buradan bir de e, ne mi demiştik? Vehicle Shop değil mi? Vehicle Shop. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi biz sıfır bir sunucu, yani kendi size e, videoda oluşturduğum sunucuya yüklediğimiz için tekrardan bir girip bakalım içinde çalışıyor mu diye. Evet, ben de bir kola dökem. Gördüğünüz gibi az önce başka bir sunucudaydık. Şu an bizim ana sunucumuza giriyoruz. Bir sıkıntı varsa zaten burada siz de göreceksiniz. Ensure'lamanıza vesaire gerek yok arkadaşlar. Bu zaten eklentiler kısmına attığınız için bizim önce bir ilk videoyu izlemediyseniz izleyin ki mantığı anlayın. Ee, eklentiler içine attığımız için gerek yok. Sunucumuza giriyoruz yani. Canım benim ya. He, bu multi karakteri size diğer videoda şey göstereyim mi? Ee, buraya daha fazla karakter eklemeyi. Onu her e, ikinci karakter alacak kişinin üzerine yazmanız gerekiyor bu arada. Ee, bir yeri var bunun. H U D'umuz çalışmıyor. H U D'un çalışması şu an çok önem fark etmiyor. Phone var elimde. Bastım arkadaşlar F bir tuşuma. Buradan gördüğünüz gibi telefonum geldi. Kurulumunu hızlıca yaptım. Ve full fix şekilde çalışıyor. Tablet şu anda yok. F beşe bastığınızda normalde tabletimiz de var. Tableti diğer videoda size gösteririm. Buradan Vehicle Shop. Bu arada şuradan anlayabilirsiniz. Bakın. Her yerde şu an şey yok. Gördüğünüz üzere. Garaj yok. Bu garaj scriptimizin de çalıştığını gösterir. F sekize bastım. Herhangi bir sıkıntı görecek miyim diye. Herhangi bir sıkıntı yok. Geldim. N P C'miz şurada. Olması gereken de zaten bu. E'ye bastım. Gördüğünüz gibi aracım burada. Çalışır şekilde. Sistem şuradan. Sistemde çalışıyor. Çok güzel. Şimdi gidiyoruz. Vehicle Shop'ımıza bakacağız. Vehicle Shop'ımız da çalışıyor mu diye. Geldim Vehicle Shop'a. Şöyle girdim. Şuraya geldim. Ve E'ye bastığımda Vehicle Shop burada. Bunu Türkçeleştirmeyi gösterebilirim arkadaşlar size veya istiyorsanız Türkçe halini verebilirim. Bu herhangi bir şey değil. Türk kaynaktan aldığım bir script olmadığı için Türkçe değil. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Video izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi scriptleri almak için altta bulunan Discord e, kanalımıza gelip orada YouTube diye bir kanal var. Oradan alabilirsiniz. İstediğiniz soruyu da aynı şekilde sorabilirsiniz dostlar. Hepinizi öpüyorum. Dikkat edin kendinize. İyi çalışmalar efendim.